Ne yiyorsunuz gençler?
Dondurmayı çok severim.
Dur, ilk önce
Sabah dondurma yiyoruz.
Dondurmayı çok severim.
Çok severim.
Sabah akşam severim.
Dur. Hayır öyle, hayır öyle değil. <gasps> Arkadaşlar dondurma derken aklıma fikir geldi.
Ha.
Dondurmayı çok severim.
Mayı çok severim.
Sabah akşam severim.
Sabah akşam ol severim.
Dondurmacıdan
Dondurmacıdan
Tam görünmüyor
isterim.
isterim.
yüzün.
Vermezse küfür ederim.
Küf ederim. Senin ben sıfatını seveyim.
Senin ben sıfatını seveyim. Bu benim.
Dondurmayı
Dondurma nerede meşhur? Nerenin dondurması meşhur?
Maraş.
Maraş.
Evet. Buyurun.
Hatta
Anne.
Heh.
mesela orada hep oynatıyorlar.
Anne.
Anne.
Al hoppala.
Ben.
Tamam git dökme ama, tamam mı oğlum?
İki küllah katıyorlar öyle.
Yalın.
Hı hı.
Yalın.
Heh.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Polis.
Polis. Nasıl bir polis?
Doktor ol ya, doktorluk daha iyi.
O zaman gelemem.
Nereye gelemem?
Eve.
Niye?
Sabah akşam orada mı?
Dur bakayım. Dur, Yalın'ın yorumunu merak ettim. Neden gelemezsin eve?
Polislikte de gelemezsin. Akşam nöbet tutuyor mesela.
Bir müsaade et bir dakika. Yalın. Neden doktor olunca eve gelemezsin?
Çünkü o zaman şeyler var. Nöbetçi olurum.
Evet. Uğur amcan <laughs> nöbetçi mi?
Nöbetçi.
<laughs> Al.
Polislikte de nöbetçilik var.
Polislerde de var gece nöbeti.
O zaman ben futbolcu olurum.
Futbolcular da.
Bence sen ne ol biliyor musun? Çocuk doktoru.
Yok.
Böyle tatlı çocuklara ilgilenirsin.
Futbolcular da ta gece 1'e kadar oynuyor futbolu. Hiç yorulma yok, değil mi?
Siz hiç yorulmak istemiyor musunuz? Ha?
Seytan da o da <gasps> dondurma derken aklıma fikir geldi.
Ne geldi?
Dondurmacı olacağım.
Ay evet ama hep gece açacaksın ha. Böyle gece dondurmacısı olacaksın. Nasıl fikir?
Gece açarsan aynı dondurmacı Rod gibi birini kaçırırsın.
<laughs>
<laughs>
Ve hiçbirisi gelmez.
Yok oğlum yapmam.
En sevdiğin yemek ne?
Pazartesi.
Pazartesi mi?
Evet.
<laughs>
<laughs> Hayır aslında futbol.
Arkadaşlar biz az önce Yalın'a kışkırtma yaptık.
Arkadaşlar yalan söylüyor.
Bizi terk etti. <laughs> Yapmayın ya. Benimle uğraşmayın ya. Hay Allah.
Ben bir şey mi yaptım arkadaşlar ya? Ya kendisi bir şey yapıyor.
Bu iki genç birbirine borçlanmış. Bu borçları nasıl ödeyecekler onu düşünüyorlar.
Şu an ben külahını yemek istiyorum ama akar.
En çok da Yalın'ın borcu varmış.
Ya he he.
<laughs> Ne kadar borcun var?
Hiçbir zaman. 50.
Sarhoş senin?
Benim sıfır.
Oha.
Bugün havuza inecek misiniz?
Tabii ki de evet.
Hı hı.
Kapalıymış bugün.
O zaman yarın yeriz.
Tamam, biz de bugün aşağı vakti.
Aynen.
Bugün günlerden ne?
Bugün çarşamba.
O zaman havuz açık.
Anam. Ya şimdi bu akmaz mı?
Akar.
O zaman külah lazım var gene.
Neden?
Çünkü akmasın diye.
O zaman alttan yeme, üstten ye. <laughs>
Bu arada şaka yaptım ben.
Neyi şaka yaptın?
Akmış da.
Ben altından yiyorum ara sıra, hiç dökülmüyor.
Bak.
Bakalım.
Akar ama oğlum o ya.
Alttan akar.
Olsun.
Yalın, bu sene okula başlıyorsun. Heyecanlı mısın?
Salalım.
Seneye birinci sınıf. Ben 3.
Seninle görüşebilirim.
Aa, teneffüslerde buluşursunuz.
Aha.
Ama hangi şey olacağını bilmiyorum. Neyse sorarım.
Sınıfını öğrenirsin Yalın'ın.
İnşallah Suat Hoca'ya yazılır.
Yok oğlum o. Onun sınıfı 3 oldu herhalde.
He doğru ya. Neyse iyi bir öğretmene gelir inşallah şans.
İnşallah.
Hiç kızmayan mesela. Suat Hoca hiç kızmıyor.
Ne biliyorsun kızmadığını? Al Yalın.
Telefondan konuşurken duydum.
Kimle konuşurken?
Boş ver.
Merak ettim.
Oh.
Hadi oturun şöyle.
Bekle. Arkadaşlar Bedriye teyze aslan çıktı.
Şu. <laughs> Otur hadi otur.
Aslan, aslan.
Bugün pasta mı yapsak? Ne yapsak?
Spoonful yapalım.
Spoonful'a iyi alıştın sen. Ha?
Çünkü en sevdiğim, en sevdiğim.
Yok ya desene ya.
Yok ya.
Kim diyor onu?
Yok ya, yok öyle bir dünya.
Yalın. Kim diyor onu?
Saruhan.
Hayır hayır.
Kim?
Hallişko muydu?
Yo. Aliş Kaylan.
<laughs>
Anne Şaban'la bir tane
Şöyle geç, yüzün görünsün senin de.
Arkadaş.
Anne Şaban'la bir tane edit gördüm.
Otur istersen koltuğa.
Şaban'la bir tane edit gördüm. Çay istiyorlardı. Yukarıdan çay istiyorlardı. Şaban da diyor ki çay yok bok için diyor.
Ay çok ayıp.
Şaban da de onu.
Hmm. Şu kamerayı ayarlayamadım oğlum ya. Ay düştü.
Bedriye teyzemin telefonu kırıldı arkadaşlar.